Şarkılar söylensin, kemanlar, gitarlar çalınsın, mis gibi bir de deniz havası çekelim. Oh, daha ne isteriz ki? Anne ve babalar kıskanmıştır çocuklarını. Seneye bir de anne baba sanat kampı mı olmalı, ne dersiniz?
Foça'daki Kültür Sanat Kampı'nın sorumlusu Ali Öztürk yanımızda şu anda. Merhabalar Ali Bey, etkinlikleri çektik. Çok güzel etkinlikler var, atölyeler var. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Bu etkinlikler çok keyifli, çocukların çok keyif aldığı ve pek çok şeyler kazandığı etkinlikler. Kültür sanatla bir arada iç içe bir tatil yapıyoruz. Kesinlikle bu noktada biz çocuklara çok iyi şeyler verdiğimizi düşünüyoruz. Onlar da zaten çok çok memnunlar.
O zaman ne diyelim? Çocuklar gelsinler mi buraya?
Gelsinler. Evet.
Çocuğum ve Ben'in yaz kampındaki gezintisi devam ediyor.
İzmir Kültür Sanat ve Spor Yaz Kampı'nı bu kadar anlatmışken bir de çocuk gelişimi uzmanından yaz kampları ve yaz okulları konusunda görüş alalım mı? Bakalım uzmanımız neler söylemiş.
Evet Hacer Hanım, yaz okullarının faydaları nelerdir?
Öncelikle merhabalar. Ben de sizleri uzun zamandır görmediğim için özlemiştim. İzleyicilerimize de merhabalar dileyelim. Biliyorsunuz artık yaz tatili başladı. Havaların çok sıcak olduğu günlerdeyiz ve çocuklarımızın çoğu güzel bir yaz tatiline merhaba dediler. Karnelerini aldılar ve neler yapabilecekler ve yaz okullarına gönderip göndermeme konusunda hala düşünceli annelerimiz ve babalarımız var. Hemen bilgilendirme yapalım. Bildiğiniz üzere sportif aktiviteler yaz okulları deyince hemen ilk aklımıza gelen etkinlikler. Bu etkinlikler özellikle çocukların becerilerini geliştirebilmeleri, eğlenmeleri, bir başarma hırsının olması, arkadaşlıklar edinebilmeleri ve belli başarıları elde etmeleri konusunda çok keyifli alternatifler sunabiliyor. Özellikle belli konularda sosyallik ve dışa dönme gibi konularda çocukların becerilerinin bu yaz aktivitelerinde çok ciddi anlamda değiştiğini görebiliyoruz. O yüzden de ailelerimize mutlaka çocuklarını ilgilerinin, yeteneklerinin ve meraklarının olduğu bir konuda mutlaka ki bir yaz etkinliğine yönlendirebilmelerini istiyoruz.
Peki bunlar hangi yaz etkinlikleri olabilir?
Bir yaz klasiği olan yüzme başı çeken bir etkinliktir. Özellikle çocuklar bu sıcak günlerde hem serinleyip hem de böyle bir etkinlik içerisinde olmaktan çok keyif alıyorlar. Bunun dışında son yıllarda yine popülaritesini yakalayan ama bir o kadar nitelikli olan bir binicilik aktivitesi vardır. Çocuklar ata binmeyi çok seviyorlar ve çok mutlu oluyorlar ve özellikle okul döneminde de bu etkinliklerini daha perçinleyebiliyorlar. Yine klasiklerden olan basketbol, voleybol, tenis, son zamanlarda yine çocukların ilgisini çeken paten ve bisiklete binme, dağcılık, tırmanma, kamplar çok fazla çocukların ilgisini çekiyor. Aynı zamanda bu etkinliklerle beraber çocuklar mücadele etme güdüsünü de kazanıyorlar. Bu edindikleri arkadaşlıklarıyla ve kurdukları dostluklarıyla beraber aslında doğa içerisinde doğanın dengesini, doğanın döngüsünü de anlamaya yönelik başarılar elde edebiliyorlar. O yüzden herkese mutlaka çocuğunun mutlu olabileceği bir aktiviteyle keyifli ve mutlu bir yaz diliyoruz.
عشق من تو همونی که اگه با من بمونی، تو می‌تونی منو به آرزوم برسونی. ای قربون خندیدنت، قربون رقصیدنت، نه مثل تو پیدا نمی‌شه، نه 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 به خدا نمی‌شه.
Foça'daki yaz kampından renkli görüntüler geldi ekranlarınıza. Umarız beğenmişsinizdir.